Tek kaptan, tek tek kaptan.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Müzik festivalinde yargı dağıtmaya devam. Ekiple beraber. Umarım sizlerin de severek izleyeceği bir maç olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum ve uzatmadan geçiyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim verdiğiniz destekler için. 3 yelek veriyor ya. Oo, M762 verdi. Oy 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 oy.
M4, M6.
AK var burada.
Görüyorlar.
Oğlum bir dakika dur.
Oynayalım mı abi?
Bir yerlerini görelim, ona göre de sakince oynayalım.
Görüyorlar abi, dikkatli.
Bekle. Aşağıda aşağıda aşağıda.
Burada. Abi şurada olabilir bak. Şuranın tepesi.
Diyorlar.
Aa tepede tepede vallahi.
Watch out! Marked a location.
Emre abi gel gel sana bomba vereyim de at o bombayı oraya.
Ver bakayım.
Nasıl yapılıyor?
Oraya nasıl? Oğlum orada
Olmuyor.
Nasıl çıkıyor lan oraya?
nasıl silah bulup da çıkıyorlar ya?
Paraşütle. Paraşüt.
Nerede la? Nerede nerede?
Yere inmeden direkt oraya iniyorlar. Abi dur bekle şu şeyi yine atalım da.
Nerede nerede? Sal onu sal.
Abi birileri geldi.
Zero biliyorum. Nerede oğlum?
Abi bana rush atıyor.
Tamam sakin Zero.
Yukarıdaki gitti.
Abi nasıl vurdun bunu?
Neyi nasıl vurdum? Bildiğin M7 ile sprey attım dürbünsüz. <laughs> Nasıl vurdun diyor.
Duvarın arkasına geçti ya abi, ondan dedim nasıl vurdun.
Yo ben yandaydım ya onun için.
He.
Emre abi M4 var.
Marked a location.
Adamı da.
Emre abi sana mezarcı gibisin. Kill deyince direkt koşuyor.
Siz şimdi bunları alacaksınız. Ben buradan toplarım ki sizin önünüzden hemen. Direkt size mi veriyor? Lemilan Ali.
Evet, abi duymuyorum, şarkı sesi var.
Bu oyun hadi saklanın oğlum, dur diyen olamaz, bize kafa tutamaz, meydan boş kalmaz, dit varıyor var bizim arkamızda, dur iyi ol.
Ne oldu şimdi?
Ali seni öldürürüm Ali.
Ay
Önümden seni öldürürüm Ali. Seni var ya hoplatırım.
Ne yam yam gibisiniz. Ne oluyor oğlum?
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar.
Ali geçenki gibi uçma, tamam mı oğlum?
Aa uçuyor. Aa ben unuttum. Ben araba aramaya gidiyorum ben.
Abi Tokilere gidelim.
Tokilere gidiyorum ben. Tokilere kadar çok rahat gidiyor bu zaten. Sukul dolu. Sukul'a ineceğim ben.
Kula mı iniyorsun?
Sukul çok... He, Sukul çatıya ineceğim dolu.
Tamam abi anladık anladık tamam.
Sukul çatıya indim.
Şimdi havada ölmem yok mu ama? Ya abi bana bak ben neredeyim.
Biri çatıda, biri çatıda.
Biliyorum ya bu çatıda olduğunu da göstermiyor.
İkisi de çatıda. Bir nak. Al onu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Egon belasını versin.
<laughs>
Abi bunda M4 var abi bu arada.
Marked an enemy's death crate.
Lazer bulamadım ya.
M4 var da. M4 var bende de.
M4 var da.
Dürbün yok benim ya. 3x'im var sadece o kadar. Arabamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Kaldık burada.
Ali bana şey atsana. Bir tane boost atsana bir tane.
Emre abi kaç 35. Bana yine ping girdi. Bir şeyler oldu, çarpıldı.
Bir tane boost at lan ağrı kesici falan arkana.
Abi yok yok sömürdün. Yok vallahi yok. Bir tane ağrı kesici var ya.
Oyna hadi oyna oğlum. Kilimiz yok resmen. Kaç kill var sizde? O bir önceki maç. Ali sen kaç kill aldıydın bir önceki maç?
Abi 4 kilo aldım. 800 hasarım vardı.
Ya 800 hasarını sormadım. Killini sordum. 11 bende.
4 abi. 4 mü? Aynen 4.
15. 11 bende 15.
Abi toplam 29 kill vardı önceki maç.
Ha güzelmiş.
14 kilo alan benim abi.
Güzel, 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 güzel. Güzel. Benim sayemde 14 kill alıyor. Bir de bununla artistlik yapıyor bana ya.
Ya abi artık yapmıyorum şimdi. Yani seni korudum ya.
Süslen. Mecbur koruyacağım.
Korumam burada abi yani.
Mecbursun.
Yani
Koruma 4x yap.
Yani.
4x çıkart bana. Otur şuraya.
4x'im yok, 3x'im var, atabilirim abi.
Tamam gel buraya. Gel gel.
Lazerini alırım ama.
4x oluşturalım seni. Otur buraya. Otur buraya.
Lazerini alırım ama. 4'üm yok vallahi yok.
Otur buraya. Otur. Otur buraya. Ha, ıkın şimdi.
Oturdum.
4 çıkacak. Ikın.
3x çıktı abi.
Ikın diyorum. Diyor ya. Allah Allah. Çocuk mu diyorsun oğlum sen? Tuvalette öyle mi?
Belki ben öyle yapıyorum abi. Ben belki öyle hoşlanıyorum.
Süs lan. Terbiyesiz pislik seni. Pis mahlukat seni.
Neyse ben gidiyorum arabayı almaya.
Hangi arabayı?
Şurada bir tane Uaz var abi. Onu görmüştüm uzaktan.
Lan tepede bir adam var. Dur dur.
Tepede adam var da bot galiba. Yok gerçek gerçek. Arabayla gidiyor bu. He?
Hı.
Bu ne? Çok hızlı gidiyor.
Al botmuş ya.
Emre abi yine benim bu şeyden kill aldı.
Ulan Zero hemen benim yanıma geliyorsun ha. Ha köpek. <laughs>
Abi hayır, ben senin yanına koşarak geliyordum dedim. Adamsam adamsın şimdi bayılır falan.
Helal.
Abi şurada eşeği var.
Ekip dediğim böyle olacak. Of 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 of. Oy oy oy. Lan Ali!
Heh.
Kafanı kırdırma bana. Ayağımın altında dolaşma öyle, yatma ayağımın altında.
Abi uzatılmış ama.
Ya benim anlamadığım ne ara 25 kişi kaldı bu maçta. Yani ne savaşa girdik ne bir şey yaptık.
Hızlı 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 hızlı. Kill yok, kill yok, kill yok, kill yok. Araba değiştiriyoruz.
Evet, araba değiştirirken arabaya vurarak değiştiriyoruz. Uf, ananı avradını, arabaya bak. Abi rengi çok güzelmiş.
Ön dolu, ön dolu, ön dolu, ön dolu, ön dolu. Dolu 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 dolu, sağ dolu, sağ dolu, sağ dolu, sağ dolu.
Abi sağ oyna.
Kafa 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 kafa.
Oo, tam arada kalacak.
Kafa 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 kafa. Allah ne verdi? Hadi Allah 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 Allah. Atla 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 atla. Gir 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 gir.
Burası boş galiba.
Gel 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 gel. Ön dolu, ön dolu, ön dolu. Gel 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 gel. Oyna bana, oyna.
Uğur, Uğur abi infon var mı?
Gel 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 gel.
Oynuyorum abi oynuyorum sanki.
Gel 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 gel. O nereden değdi bana? O nereden geldi bana?
Abi şu küçük yerden pikliyordu da bayılttım onu.
Şurada. Şurada arkada.
Marked a location.
Gördüm.
Location.
Gidiyorum ben oraya.
Sakin.
Oynuyorum ben oraya.
Oynuyorum sakin. Zero tek kaldı.
Abi önümde. Helal be.
Sakin. Ya Ali sürüngen gibisin ha Ali. Harbi harbi sürüngen gibisin ha.
Abi ben M7 kullanamıyorum vallahi bak.
Zero bin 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 bin.
Abi karşı tepedeler.
Zero bin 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 bin. Bin adamların arkasına bin.
İniyorum abi. Gel gel gel. Dur, dur.
Allah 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 Allah. Arabayı nasıl park ediyorum? Bin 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 bin. Alan dışı onlar bin.
Tepedeler abi.
Tamam sakin sakin sakin
Sisin oradalar.
Watch out!
sakin sakin sakin.
Çok fena hasar verdim ama adamlara.
Biliyorum evet. Hatta birini iki sefer nakladın, haberim var, oyna. Bin oğlum bin oğlum bin.
Abi burası çok iyi ama. Bize gelecekler zaten alan dışı.
Biz adam beklemeyiz.
Burada kalalım. Nereye kaçtı bunlar?
Adamlardan haberiniz var mı? Nerede?
Abi bir şey değil mi bak? Ben şurada bir yerde bir şey gördüm.
Zero gel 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 gel. Ali gitti, Zero yanıma oyna. Kaldırmaya oynama onu, gidersin. Sis var mı bende?
Sanki bir adam gördüm. Hayır ya. Abi benim pingim çıktı yine.
Abi yerde yatıyorlar abi. Emre abi.
He.
Dikkatli ol abi, yerde yatıyor.
Çok güzel.
Baygın abi.
Şurada.
Marked a location.
Bittiler abi.
Bitti mi? Bitti mi?
Evet. Evet evet.
Çok güzel.
Abi nasıl öldüğüme bakar mısın ya?
Bot gibi önden lap diye dalarsan öyle olur, anladın mı?
Yok yok abi pingim çıktı. Adam önümdeydi. Pingim çıktı benim bir anda.
Tamam da adam önünde olsa bile adamlar 3 kişi zaten.
Maç
Tamam bir baksın bana bir.
Ya da bana oyna sen. Bak karşı tepeyi alacağız, şu karşı tepeyi.
Marked a location.
Rahat oynayacağız oradan.
Adam bizi görmüştü zaten.
Görsün, sıkıntı yok.
Evet görmüş abi.
Aynen bak. Sakin sakin sakin. Sok kafanı içeri sok. Sok kafanı içeri sok. İçeri sok. Benzin bitti ama çok güzel de yerimiz var. Adam neredeydi? Aa geliyor geliyor geliyor. Helal be.
Hadi canım.
Aslanım benim, helal sana.
Hadi canım, hepsi headshot gitti abi bu arada.
Hile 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 kesin hile. <laughs>
Aha benzin yok.
Benzin yok ki, nereye gideceğiz?
<laughs> Biz de sevinmiştik gidiyoruz diye.
Aga kafa alıştı biliyor musun? Adam öldürür rush, adam öldürür rush.
Buraydı.
Yedi benden, yedi benden. Bayağı bir yedim orlu.
Biri gitti. Oyna bana. Hangar içi biri de.
Nerede abi? Nereye nakladın?
Hangar içi, hangar içi.
Ona göre.
Ben şurayı nakladım, hangar içi.
Marked a location.
Hangar içi cam basıyor.
Hangar içi mi var?
Aynen cam basıyor.
Bekle abi. Bekle abi. Beraber bekle abi. Gözünü seveyim bekle. Girdim abi.
Sende, sende, sende. Kusura bakma çaldım ama.
Vay be abi nasıl oldun ya?
<laughs> Bir tık hırsızlık yaptım burada.
Allah Allah.
Of 8x mi hele şükür. Al 4x'ini vereyim.
Etkiledin beni abi.
Al 4x'ini vereyim al. Al al. Bıraktım 4x oraya. 4x bıraktım. 0.
Sesin kesiliyor abi.
4x bıraktım. 4x 4x.
Sen yok yok gerek yok abi. 3x daha iyi.
3x'in spreyi çok güzel ya. Ali bir yer almışım kendime. Ben dedim bak sana.
Ha evdeler lan. Tahmin etmiş.
Oyna oyna bana oyna bana oyna.
Yapma.
Çatıda çatıda çatıda. Kaskım gitti var ya. Of çok kötü gitti kaskım ya. Aa, arkada iki kask varmış onu alayım dur. Ali bana bir info versene.
Çatıda abi.
Marked a location.
Araba yok ki. Araba olsa hak verip direkt oynardık da.
Bak siktir.
Of. Dur Zero bakacak o sana dur. Dur dur bakacak o sana dur.
Abi seni de vururum abi.
Benim yerimi biliyor ki adam.
Yapmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Adam direkt eğimi bana koydu ha.
Bilir bilir.
Ha.
Tabii ki abi.
Ha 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 ha. Ben de yedim onu ha. O değil de buradan aşağı nasıl ineceğiz Ali? Uğur. Sisleyeceksin her tarafı. Onlar da çıkıyor. Çıktı. Başka çatıya çıkıyor.
Bence de öyle yap.
Seni kurtarırsam alırım onu. Bayağı yedi. Çık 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 çık.
Bomba ne alaka?
Bombayı kim attı lan bize? Çık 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 oradan çık oradan çık oradan çık. Tamam son bir o kaldı.
Tamam abi. Abi.
TeKaptan PUBG Mobile'de esiyor. Düşmana af yok, dosta selam var. Bizi tanımayan olursa sola dönüyorsun. Lobiye dön tuşuna seve seve basıyorsun. Kaptan, tek kaptan, tek kaptan, tek kaptan, tek tek kaptan, tek.
Abi şurada bir kaya var biliyor musun?
Ve bu oyun burada biter.
Helal be.
Güzel bir M24 vuruşuydu.
Ellerine sağlık abi.
Noktayı koyduk. Senin de ellerine sağlık kardeşim. Toplamda kaç killimiz var bir bakalım. 12 bende.
6 var bende.
18. Ali'de 2 var mı acaba?
2 sende var.
Çok merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Bakalım bir. Devam et. Toplamda kaç kill var onu merak ediyorum.
Abi videonun sonunu getirmedin. 3 21 kill.
21 kill'le çok güzel bir Erangel maçı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim verdiğiniz destekler için. Ve ayrıca her gün Nimo TV canlı yayınlarımıza katılarak benimle oyun oynama şansını elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.